Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Dofer Yapı Malzemeleri hissemiz 2025 1. Çeyrek bilançosu açıklandı. Bu yeni gelen bilanço verilerine göre hissemizin grafiği yukarı mı gider yoksa aşağı mı gider? Bunun değerlendirmesini yapmaya çalışacağız. Başlamadan önce yasal uyarımızı yapalım. Al sat tut yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Ekrandaki metnin tamamını da okuyabilirsiniz. Hissemizin yeni bilançosunu açtık. Bilançoyu açtığımız zaman yıllık bazda satışlarda bir yükseliş olduğunu gördük arkadaşlar. Aynı zamanda çeyreklikte de yukarıya doğru bir gidişat hacimsiz bir şekilde de olsa var. Yani olumlu bir yapı burada mevcut. Fakat bu ne hikmetse net dönem karına yansımamış arkadaşlar. Net dönem karı yıllıkta da çok düşmüş, çeyreklikte de neredeyse iki katı düşmüş durumda. Öz kaynaklarımızın da eksi 6 olmuş olması ve FAVÖK'ün de düşmesi, finansal borçlarımızın da %710 ekside olması nedir arkadaşlar? Sıkıntılı bir durum. Bunun yanı sıra hissemizin 2024 son çeyrek bilançosuna baktığımız zaman FK değeri görünmüyor ve öz sermaye karlılığı eksi 7 durumda. Peki şimdiki bilançoya baktığımız zaman ne görüyoruz? Öz sermaye karlılığı daha da düşmüş durumda arkadaşlar. Ve yine bir önceki bilançoda FD bölü FAVÖK değerimiz 32 iken şimdi de maalesef 47'ye çıkmış durumda ki biz 10 rakamının altında olmasını burada istiyoruz. Bundan dolayı sıkıntılı bir yapı mevcut. Hissemizde zarar artmış durumda. 74 milyon TL zarar açıklamış arkadaşlar Dofer Yapı Malzemeleri hissemiz. Yani satış tamam büyüyor fakat satışın büyümesi oranından çok daha büyük bir oranında kar düşüyor arkadaşlar. Bundan dolayı elbette biz bu bilanço verisinin grafiğimize olumsuz etki etmesini bekleriz. Bakalım öyle mi yapmış? Grafik geldi. Evet, beklediğimiz sonuç ortaya çıkmış arkadaşlar. Zaten belli bir yükseliş içerisindeymiş. Bu saatten sonra artık yukarı gitmek yerine daha da aşağılara gitmesini hissemizden bekleriz. Nereye kadar gidebilir? 25,40 seviyesine, 24,86, 24,03 ve hatta 22,27 seviyesine de rahat bir şekilde ulaşma riski taşıyor Dofer Yapı Malzemeleri hissemiz arkadaşlar. Bu arada bizi yeni izleyen arkadaşlar için bir bilgi verelim, kısa bir bilgi. Kanalımızın oynatma listesi veya videolar kısmına geldiğiniz zaman burada her gün farklı tarzda video içerikleri paylaştığımızı görebilirsiniz. Örneğin fiili dolaşımdaki lot sayısı düşük olduğundan dolayı katlama potansiyeli yüksek olan hisseleri derinlemesine inceliyoruz arkadaşlar.
Bir diğer video serimizde de FK değeri ucuz, düşük olduğundan dolayı ucuz seviyede olan hisseleri de tek tek inceliyoruz. Bir diğer serimizde 600 adet hisseyi kategori bazlı trend takibi yapmaktayız. Bir hafta içerisinde de 600 hisseyi genelde bitirmeye çalışıyoruz. Bir diğer video serimizde başlığımız çok düşmüş. Yani RSI seviyesi düşük olduğu için her an yükselebilme potansiyeline sahip olan hisselerin grafiklerinizde analiz ediyoruz ve günlük sizlerle paylaşıyoruz. Bir diğer serimizde de arkadaşlar alım fırsatı sunan hisseleri farklı bir teknik ile, farklı indikatör ile bulmaya çalışıyoruz. Hatta direkt buluyoruz. Bunu yaparken de çok seri bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Bu video serimizi de kaçırmamanızı tavsiye ederim. Bunun haricinde dikkat başlıklı bir video serimiz bulunmakta. Bu hisseler elinizde varsa satmanız gerekebilir demişiz. Burada ne yapıyoruz? Burada da sat sinyali veren hisselerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Yani bir hisseden çok fazla kar elde ettiniz ama bu kardan sonra hisse düzeltmeye geçti. İşte düzeltmeye başlar başlamaz sizi bilgilendirmeye çalıştığımız video serisi de bu arkadaşlar. Bir diğer serimizde de alış fırsatı başlığını görüyorsunuz. 600 adet hisse içerisinde indikatörlerimiz ne yapıyor? Botlarımız otomatik bir tarama gerçekleştiriyor ve al sinyali verenleri bizim karşımıza getiriyor. Biz de ne yapıyoruz? Tek tek açıp o sinyallerin ne kadar güçlü olup olmadığını sizlerle birlikte değerlendiriyoruz. Bir diğer serimizde de üyelere özel önemli konumda özel hisseler video serimiz bulunmakta. Burada da arkadaşlar ne yapıyoruz? Nokta atışı yapmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz yeni bilanço dönemindeyiz. Bilançosu iyi gelen hisseleri biz bir liste içerisinde topluyoruz ve o liste içerisindeki hisselerin grafiklerinde günlük takip ediyoruz. Cazip konuma geldikleri anda da sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz bu video serimizde. Bundan dolayı katıl tarafında bu serimize katılmanızda da fayda var diye düşünüyorum. Katıl tarafında bir de Telegram özel iletişim bölümümüz var. Orayı da inceleyebilirsiniz. Eğer Telegram hesabınız varsa Borsa Treni adında bir grubumuz var. Oraya da bekleriz. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bizimle kalın. Abone olmayı unutmayın.